Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün arkadaşlar farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 4 saat boyunca oturup kameraya bakan adam yani Benjamin Bennet'a bakacağız. Bu adam tam anlamıyla işsiz. 4 saat boyunca kameraya bakıyor ve gülümseyip ne yapıyorsa artık ona bakacağız işte bugün. Benjamin Bennet. Bakalım hemen internete yazalım. Ha, çıktı, ben aratmıştım zaten. Hemen çıktı zaten Benjamin Bennet. Arkadaşlar adam bu. Tipi böyle bir adam. Bu adam bütün şey boyunca böyle gülümsüyor yani. Adam böyle yayın açıyor çünkü bütün yayın kesintileri bunlar. Adam yayın açıyor. 4 saat boyunca yayın boyunca oturup gülümsüyor. Bak adam bütün videolarında hep oturup gülümsüyor. Bu da oğlum niye böyle video çekiyorsun ki şimdi insanlar neyse. Yani YouTube'a bakalım. YouTube'da kanallar zaten. Bu adamı izleyen var mı? Bakalım hatta şöyle videosunu bir tane. Dur dur. Şuraya. Heh. Adamın yaptığı şey hepsi sitting and ne yazıyor? Smiling. Bakın adam keltoş kafa yayın açıyor. Bu canlı yayın sohbet özellikle video kapalı demiş. Su içip Bismillah diyor ve 4 saat boyunca oturuyor. Oturmakta üstün olan adam Benjamin Bennet. Hesabına bakalım. Burada hayvanlarla, doğayla alakalı videolar çekmiş de biz ona bakmayacağız. Biz burada şeye bakacağız. Sıra dur. Nerede? Lan. Heh. Canlı yayınlarına. Bakın arkadaşlar. Örneğin şuna tık bakalım. Bakın. Adam böyle baştan başlasın. Adam 4 saat boyunca ilk önce canlı yayını böyle açıyor gördüğünüz gibi. Sonra da oturup gülümsüyor. İnsanlar da bunu izliyor. Ne kadar izlen burada mesaj yazmamışlar da mesela. Mesaj yazdıkları var mesela. Çoğu zaman böyle mesajlar yazıyorlar. Yani buradan. Oğlum izleyenler de adamı 4 saat boyunca izleyip ne diyor? Benjamin ya ne güzel oturuyorsun falan mı diyor? Oh yeah. Hay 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 hay. Diyorlar ki selam Benjamin. Bugün niye oturacak mısın?
Evet, herkes yayına gelip merhaba merhaba diyor. İnsanlar da mal olduğu için bütün 4 saat boyunca Benjamin izliyorlar. Evet, Benjamin de yerine pozisyonu alıyor ve oturuyor. Video da şöyle başlıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Benjamin. Bugün yine her zamanki gibi 4 saat boyunca kameraya bakıp gülümseyeceğim. Meditasyon mu yapıyor anlamadım ki. Bak şimdi bak. <laughs> Evet, 3, 2, 1. Evet. Başladı. Birazdan zaten sırıtmaya başlar. Birazdan sırıtmaya başlayacak. İlerleteyim. Evet. Sırıtmaya başladı. Adam garip bir adam ya. Bütün videolarında oturuyor oğlum. 318 videosu var. Bütün videoda oturuyor musun? Oturmayı çok seven adamsın Benjamin ya. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmayacağım. Benjamin ise 4 saat boyunca oturup gülümsüyor. İşsizin önünde gidene. Bunun videolarını izleyen varsa 4 saat boyunca. Hesabına girip izlenenler kısmından bakalım. 4 saat boyunca onu izleyen var mı acaba? Aralıksız böyle başlıyor. 4 saat boyunca bu adamı izleyen. Garip adam ya, anlamadım ki. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Video beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Evet, bu kadardı. İyi geceler.